Bugün süper büyücüyü deneyeceğiz hep beraber. Bu videoda yeni güncellemeler geldi. Şöyle bir bakalım süper büyücüye. 30 tane verdi bize. Şuradan şöyle bir koyalım. Pek de sağlama benzemiyor ama olsun. Şuradan şöyle at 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 hızlı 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 at. Bırak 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 bırak. 10 numara gibi bir şey arkadaşlar. Şurada bir şifa atayım şuraya. Of of 10 numara 10 numara abi, nasıl vuruyorlar bakın şunlara bakın. Manyak bir şey bunlar ya. Arkadaşlar. Vuruşuna bakın, şuna bakın. Ay elektro gibi bir şey olmuş. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş, iyi olmuş ya. Şuna bakın. Efsane olmuş, efsane. Anlatılmaz. Ya bunlara hiçbir şey dayanmaz ki. Şu bir şifa ateşi. Büyü şey büyüsü at. Acele büyüsü. Hadi hızlı hızlı hızlı. İyi. 10 numara olmuşlar. Çok güzel. Oo, tamam. Evet arkadaşlar, büyücü çok güzel ya, 10 numara. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.